Güreş analiz videolarımıza bugün 2013 yılı Avrupa Güreş Şampiyonası Grekoromen Stil 120 kilo finaliyle devam ediyoruz arkadaşlar. Temsilcimiz mavi mavili izlediğiniz Rıza Kayaalp, rakip ise Ukrayna'dan Evgeni Orlov. O dönemde 2013 yılında mücadeleler ikişer dakikalık 3 devre halinde yapılıyordu. Bu 3 devrenin ikisini kazanan güreşçi karşılaşmanın galibi sayılıyor. Ve şimdi 2 dakikalık ilk devre başladı. İlk devrede atak olan, daha çok oyun arayan isim, sürekli olarak rakibinin üzerine giden isim Rıza Kayaalp gibi görünüyor. Özellikle göğüs çaprazına girmeye çalışıyor, belden girmeye çalışıyor Evgeni Orlov'a. Zaten görüyorsunuz, bakın hakemden de Ukraynalı güreşçinin aktif olması için bir uyarı geldi. Şimdi biraz sonra kuvvetle muhtemel bir uyarı daha gelecek Evgeni Orlov için. Çünkü sürekli olarak geri kaçan, oyun arayışında olmayan isim kırmızı mayolu izlediğiniz Evgeni Orlov. İşte bakın Rıza Kayaalp üzerine üzerine gidiyor. Bir uyarı daha geldi Ukraynalı'ya ve işte 1 dakika 4 saniyede hakem güreşi durdurdu. Ukraynalı güreşçinin daha aktif olmasını, oyun arayan isim olmasını istedi. Zira aynı şekilde devam ederse biraz sonra Rıza Kayaalp'e aktif güreştiği için bir puan verilecek. İşte bakın hakem durdurdu güreşi. Ukraynalı güreşçiyi bir kez daha uyardı. Bir puanı Rıza Kayaalp'e verdi. Çünkü güreşte o dönem yapılan kurallarda aktif değilseniz eğer hakem belirli bir noktaya kadar sabrediyor. Ondan sonra rakibinizi 1-0 öne geçiriyor. Rakibe bir puan veriyor. İşte Rıza Kayaalp de hareketli güreşinin, aktif güreşinin meyvesini bu şekilde bir puanla aldı. Mücadelenin ilk devresinin bitmesine zaten artık yaklaşık 20 saniye kaldı. 1-0 olsun bizim olsun dedikleri şey işte tam olarak buydu. Her ne kadar bir oyun yapamasak da, farklı puanlar alamasak da aktif güreşimiz sayesinde mücadelenin ilk devresini 1-0 önde götürüyoruz. Ve bu arada bakın şimdi Rıza Kayaalp'ten uyarıyı göreceksiniz. Rıza Kayaalp rakip güreşçinin dirseklerden oyun yaptığı konusunda bir itirazda bulunuyor. Çünkü bu yasak. Dirseklerden oyun yapamazsınız. Ukrayna tarafı ise Rıza Kayaalp'i dışarı sürdüğü için bir puan almaları gerektiğini belirtiyor ve bunun için itiraz süngerini gönderdiler. İtiraz edildi. Görüntüler izlenecek şimdi. Bakın görüntü izlendi. Ukraynalı güreşçinin dirsekten müdahalede bulunduğu için En baştan yaptığı oyunun geçersiz olduğuna karar verildi ve itiraz reddedildiği için de Rıza Kayaalp'e 1 puan verilerek skor 2-0'a geldi. Artık son 3 saniye. Ukraynalı güreşçi ilk devreyi zaten bıraktı. Bakın dışarıya Rıza Kayaalp sürdü rakibini. 1 puan da burada alıyor ve ilk devreyi 3-0 önde bitiriyor güreşçimiz. Mücadelenin ikinci yarısı başladı. Rıza Kayaalp bu devreyi de alırsa eğer devresel üstünlük olarak 2-0 yakalayacak ve altın madalyanın sahibi olacak. İkinci devreye de yine hızlı başlayan güreşçi Rıza Kayaalp, daha çok oyun arayan isim. Göğüs çaprazına girmeye çalışıyor. Bakın sürekli olarak üzerine gidiyor Ukraynalı'nın. Burada el enseyle dengesini bozdu. Boyunduruktan girdi. Bakın boyunduruktan bastırarak ikinci devrenin 30. saniyesinde 1-0'ı yakaladı. İşte ikinci devreyi de öne geçirmiş oldu. Ve artık Rıza Kayaalp'in taktik olarak geriye çekilmeye başladığı döneme girdik. Zaten 1-0 kazanmış olması devreyi onun için yeterli. Altın madalyaya uzanan Rıza Kayaalp olacak. Hemen şunu söyleyelim. 2013 yılında Gürcistan'ın Tiflis kentinde yapılan bir organizasyon. Rıza Kayaalp 2010 ve 2012 yıllarında Avrupa şampiyonu olarak buraya gitti ve 3. Avrupa şampiyonluğunu istiyor. Rıza Kayaalp'in kariyerinde şu ana kadar toplam 10 Avrupa şampiyonluğu var arkadaşlar. Bu Türkiye'de bir rekor. Avrupa rekoru değil ama Türkiye'de kırılmış bir rekor bu. 10 Avrupa şampiyonluğu. Ondan bir önceki rekor Hamza Yerlikaya Asrın güreşçisine aitti. 8 Avrupa şampiyonluğu vardı. Rıza Kayaalp bu rekoru kırdı. Hatta bir adım da ileriye taşıdı, ilerletti. Ve artık 2022 yılına geldiğimiz şu günlerde Rıza Kayaalp'in Avrupa şampiyonluğu olarak tek hedefi var. Kareli'nin 12 Avrupa şampiyonluğu rekorunu kırmak. Mücadelede artık sona yaklaşıyoruz. Söylediğimiz gibi, beklediğimiz gibi Rıza Kayaalp 1-0'lık skor üstünlüğünü yakaladıktan sonra oyunu rölantide tutuyor. Zaten Ukraynalı güreşçi de yoruldu. Çok bariz şekilde belli oluyor. Kolay kolay oyun yapamaz artık bu noktadan sonra Rıza Kayaalp'e. Her geçen saniye Rıza Kayaalp'in lehine işliyor. O da artık basmayı, puan aramayı bıraktı. Ve oyunu dengede tutarak 1-0'la bu devreyi kapatmak istiyor. İşte son saniye ve Rıza Kayaalp ikinci devreyi de 1-0 kazandı. Böylece devresel olarak 2-0 yakalamış oldu ve 2013 yılında Avrupa Şampiyonluğunu ilan etti. Sevincini izliyorsunuz. Antrenörü Serkan Özden'le beraber gelenekselleşmiş bir sevinç parter minderde. İşte Rıza Kayaalp'in eli havada. Güreşçimize teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.